Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, telefonunuzu nasıl iOS'a çevirirsiniz? Sizlere bunu anlatacağım. Çok kolay bir işlem. Play Store'umuza girip iOS Launcher yazıyoruz. Aşağı indiriyoruz. Zaten şurada çıkar. Şu buton işte, yani şu, şu uygulama. İndireceksiniz. Açacaksınız. Bütün izinleri vereceksiniz. Ve bakın iOS'unuz hazır. Ben bundan nasıl çıkış yapacağım derseniz çıkma butonuna bir kere tıklıyoruz. Orada ilk baştakini her zaman diyoruz. Ve oluyor, sadece arka planımızda değişiklikler oluyor. Çıkma, şimdi ben oyundan çıkacağım. Nasıl çıkacağım? Bir daha oyundan çıkmak istiyorum. Kaldıralım. Ee, nasıl çıkacağım ben? Sorusunu soranlar olur. Oyunumuza girelim. Mesela C P M'ye girelim. Bakın şuraya bir yere ittireceksiniz. Yani tam çıkış butonunuzun ve alttan ittireceksiniz. Çıkıyor bakın. Ben şu an göstereyim. Şuradan şöyle ittireceksiniz elinizle. Olacak. Bakın şarj yerimiz bile değişiyor. Bence çok güzel. Mesela sizlere diyor ki App, App Store işareti var ama Play Store var. Giriyoruz. Bakın normal. Play Store. Mesela halk oylamasına bir oy verelim sizlerle. Hangi oyun daha sevmiş? Ben vermişim. D L S Green Lantern vermiş. Bir şuna verelim abi. Bak bu iyi. Bir tanesine oy veriliyor. Left of Rent. Bravo hal hal. Bravo hal hal. Değişik bir uygulama bakın. Siz arka planınız değişiyor. Yoksa normal Android telefonunuz oluyor. Uygulamaya giriyorsunuz. iPhone telefonunuz. iPhone on bir telefonunuz hazır. O zaman iyi oyunlar dileriz. Bakın fotoğraflarımdan resimlere bir girelim. Bakın. Şu an o uyarıyı verdi. Uygulamalarda normal uyarımız var. Hop bu diyorum. Hangisiyle açayım? Galeriyle açarsam sorun vereceği için PicsArt'la da açmayacağım. Abi bunu açacağım her türlü. Ama alan yoktur bende ya. Aynen. <laughs> elli sekiz megabayt ihtiyacım var. <laughs> Alan yoktur bende. Abi. iki dakika yapabilir miyim acaba? Abi ya. iki dakikada yapamıyorum. O zaman yapamayacağız. Bakın yine çıkıyorum. Giriyorum uygulamamıza, normal. Bence mükemmel. Yani böyle de oyununuzu güzelce oynayabilirsiniz. O zaman hepinize iyi oyunlar, iyi telefonunuzda vakitler veya tabletinizde vakitler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.